Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Hoş geldin teyzeciğim. Merhaba. Hoş geldiniz.
Evi ne kadar güzelmiş Şayeste.
Siz daha önce gelmemiş miydiniz?
Davet etmedin ki geleyim.
Lafım olur. Her zaman buyurun gelin, beklerim. Ay sanki biz çocukken yazlıklarına çağırdılar da ben de şimdi onu evime çağırayım.
Zinet. Kaynananlar nerede?
Ay anne az önce konuştum telefonla, yoldalarmış, gelirler.
Aa, tabii gelirler onlar. En son gelirler, en baş köşeye otururlar. Ha sanırsın ya gelin değil, besleme alıyorlar. Hele o görümcen, suratsız. <laughs> Geldiler.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ah, buyurmaz mısınız?
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba canım, hoş bulduk.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk canım. Kızım, kusura bakma. Daha erken gelecektik ama çıkamadık bir türlü. Maşallah altında kalmadan da işleri halletmişsiniz.
Aa, <laughs> o ne demek ayol? Benim kızımın çifter çifter hizmetçileri var. Bize iş mi kalır? <laughs>
Emine sen dünürlerimize bir yer ayarlayıver.
Tabii tabii.
Buyurun buyurun, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ay Selda çok güzel olmuşsun.
Ay maşallah. Sanki gelin görümce değil, kardeşler. Hep böyle olur inşallah.
İnşallah.
Kız, Dünür'ün ne dediğini duydun mu? Yetiştirebilmiş miyiz? Ayol biz onlar gibi hımbıl mıyız? Ne? Belertip durma gözlerini sen de.